Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki yaklaşık bir buçuk iki aydır video çekemiyordum. Vize ve finallerimden dolayı video çekmeye vakit bulamıyordum. Vizelerim bitti. Finallerimin çoğu da online. Yüz yüze olan finallerimi de bitirdim. Ve eve dönmeye karar verdim. Bu yüzden birlikte odamı toplayalım diye düşündüm. Şimdi dolabımı açacağım ve dolabım aşırı dağınık. Size de göstereceğim. Eşyalarımı valize koymaya başlayacağım. Şimdi size dolabımın içini göstereyim. Kusura bakmayın, birazcık fazla dağınık. Askılarda önlüğüm var, formam var, pantolonlarım var, tişörtlerim burada, elbiselerim burada, gömleğim, croplarım, montum burada. Burada makyaj malzemelerim var. Burada hediyelikler var. Aileme hediye almıştım. Daha sonra burada kışlıklarım var. Kışlıkların hepsini buraya sıkıştırdım. Bayağı fazla yani burada. <laughs> Burada kişisel eşyalarım var. Ee, iç çamaşırlarım, çoraplarım, pijamalarım burada. En aşağıda ayakkabı ve kirli çamaşır poşetim burada. Burada çantalarım var. Öyle işte, inşallah sığarım diye düşünüyorum. Şimdi valizimi şöyle çekeceğim. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir valizim var. Sığarım diye düşünüyorum, o yüzden sıkıntı olmaz. Şimdi valizimi açıyorum. Valizin içi gözüktüğü gibi büyük. Şurada bir gözü var. Yani bence sığarmış gibime geliyor. Tabii bakacağız. Şöyle iki tane daha gözü var burada. Fermuarlı. Yerleştirmeye başlayacağım. Şimdi ilk önce şu askıdakilerle başlayacağım. Formalarımı ve önlüğümü askıdan çıkartıp poşete koyacağım. Sonra da valize yerleştireceğim.
Formalarımı valize koydum. Şimdi sıra pantolonlarda. Pantolonlarımı da askıdan çıkartıp katlayıp koyacağım. Montumu da daha az yer kaplasın diye küçük bir poşete koyacağım ve valizime kaldıracağım. Koydum. Şimdi sıra tişörtlere geldi. Askıdaki tişörtlerimi tek tek katlayıp valizime koyacağım. Croplarımı da koyarım. İlk önce askısından çıkartayım. Daha sonra yerleştiririm. Şimdi daha rahat edebilmek için yere oturdum ve tişörtlerimi katlayacağım. O sırada da sizinle de sohbet edelim. Ee, bizim dediğim gibi vizelerimiz bitti. Ee, vizelerde özellikle ebelik esaslarında zorlandım. Ee, üç tane vize olduk, bir tane uygulama sınavı olduk. En zoru uygulama sınavıydı bence. Bugün de ebelik esaslarının finali vardı ve finali de güzel geçti. Tabii daha açıklanmadı. İnşallah yüksek almışımdır. Onun dışında e, yüz yüze başka zaten yoktu. E, hep online finallerimiz var. Finaller online olunca da ben de herkes gibi eve gideyim dedim. Bence en mantıklısı bu zaten. Ailemi de zaten çok özlemiştim. İki buçuk aydır falan görmüyordum. Öyle olunca eve gitmeye karar verdim.
Öyle işte. Şimdi croplarımı da yerleştiriyorum. Şimdi askılarda sadece elbiselerim kaldı. Elbiselerimi de valizime yerleştireceğim. Bildiğiniz gibi Yozgat'tan Kırklareli'ne gideceğim. Yaklaşık on altı saat sürüyor yolculuğum. Hatta daha da fazla bile olabilir. Tek otobüs olmadığı için iki otobüsle gideceğim. İlk önce Ankara'ya gideceğim. Ankara'dan Kırklareli'ne gideceğim. Bir de bayağı fazla eşyam olunca elimde de çok ağır bir valiz olacak. Benim için çok sıkıntılı bir yolculuk olacak. Çok zorlanacağım. Şimdi askıdakileri bitirdim. Raflardakiler kaldı. Ee, aileme aldığım hediyeleri valizime koyacağım. Valizim gördüğünüz gibi yarısı boş, yarısı dolu. İnşallah sığar diye düşünüyorum. Şimdi bu rafı boşaltmaya başlayacağım. İlk önce şunları yukarıya doğru koyayım. Burada kışlıklarım vardı. Kışlıklarımı da valizime yerleştireceğim şimdi. Çok yoruldum ya. Aşırı yoruldum. Burası bayağı sıcak bu aralar. Normalde hep yağmurlu ve soğuktu Yozgat ama bugün falan hep çok aşırı sıcak. Kışlıklarımı da tek tek katlayıp valizime koyuyorum. Ve bu rafım boşaldı. Şimdi sıra bu rafımda. Burada fazla bir şey yok. Pijamalarım var. İç çamaşırlarım ve çoraplarım var. Bu rafımı da şimdi boşaltıyorum. Çok yoruldum. Valiz hazırlamak bu kadar yorucu olmamalı kesinlikle. Pijamalarımı da katlıyorum.
Tamam, bu rafı da boşalttım. Valizim neredeyse doldu. Burada kişisel bakım eşyalarım, makyaj malzemelerim, çantalarım, askılar, kitabım, ayakkabım, kirli çamaşır poşetim kaldı. Bir de komodinimin içindeki eşyalar kaldı. Valizimde neredeyse yer kalmadı ama koyacak yine bayağı bir eşyam var. Sıkıştıracağım. Başka çarem yok. Şimdi ayakkabılarımı poşete koyup valize kaldıracağım. Kirli çamaşır sepetimi de koyuyorum. Ve neredeyse yer kalmadı zaten. Ee, bayağı yer kapladı bunlar. Valizimde yer bitti. Bu çantamı yanıma alacağım. O yüzden kenara kaldırıyorum. Burada takılarım ve tokalarımın olduğu bir poşet var. Bunu ve çantamı valizin içine koyacağım şimdi. Şimdi kişisel bakım eşyalarımı da şöyle kenarıya sığdırmak istiyorum. Kırılmayacak ve dökülmeyecek şekilde sıkıştıracağım şuraya. Makyaj malzemelerimi nereye koyacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Kırılmaması lazım. Ama koyacak yer de yok valizde. Şimdi de komodinimin içinde neler var diye bakayım dedim. Burada ilaçlarım var. Bir de ıvır zıvırlarım var. Fazla bir şey yok yani burada, sorun değil. Aşağı tarafta da aşağı tarafta da pek bir şey yok. Sorun değil yani, sığarım diye düşünüyorum. İlaçlarımı da şöyle kenarıya koydum. Şimdi askılar var. Askıları da yerleştireceğim valizime. Askıları yerleştirmek için şu gözü kullanacağım. Şimdi askılarımı yerleştiriyorum. Tamam, oldu.
Valizin ilk gözüne de şu temel hemşirelik becerileri kitabımı koyacağım. Bunu da koydum. Başka nelerim kaldı bir düşüneyim. Şimdi masamda kalan kalemlerim, silgi, uç ve e, bu kağıtları atacağım büyük ihtimal. Giderken aldığım notlar finale ve vizeye çalışırken. Burada da bardağım ve kaşığım var. Bunları da valizime koyuyorum. Şöyle kenara koyayım bunları da. Başka ne koyacağım var diye bir düşünüyorum. Çok önemli bir şey koymayı unuttum valize. Bornozumu ve havlularımı koymadım ben. Ama valizimde hiç yer kalmadı. Nasıl sığdıracağım ben? Şimdi şampuanımı da koyuyorum. Poşete koyup. Ama benim bornoz ve havlularım için hiç yer kalmadı. Bu şampuanı da dik koymam lazım. Nereye koyacağım? Hiçbir yerde yer yok. Tamam, şampuan sığdı. Ama bornozlarımı nereye koyacağım? Şu an dolabım bomboş. Bütün her şeyi aldım. Ama komodinimde hala birkaç şey var ve bornozum, havlum, bilgisayarım eksik. Çok aşırı yoruldum. Az kalsın bir şey daha unutuyordum. Burada ampullerim var kırmak için. Hastaneden almıştım. İğnelerim falan var. Bunları da koymam lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar valizim bayağı doldu. Bornozumla havlumu şuraya koymayı düşündüm. Şu göze koymayı düşündüm ya da en ön göze. Çünkü burası bayağı doldu. Daha fazla almaz diye düşünüyorum zaten. Onun dışında bir de bilgisayarım kaldı. Başka bir şeyim kalmadı zaten. Aldı almaz dedim ama bütün eşyalarım sığdı. Biraz zor sığdı ama sorun değil. Şimdi kapatacağım valizimi.
Aşırı ağır bir valiz. Evet arkadaşlar, valizimi hazırladım. Yalnız valiz çok ağır, aşırı ağır oldu. Şöyle size de göstereyim. Aşırı ağır gerçekten. Kaldırmak çok zor. Nasıl taşıyacağım bilmiyorum bunu. Evet arkadaşlar, size de artık veda edeyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.